Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut abi ile vs attım. Yani benim açımdan kötü olsa da Umut abinin adına iyi bir video oldu. Neyse, lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut abiyle vs atıyorum.
Okey. Şimdi bu kardeşimiz bende video çekecekmiş.
Kısa da olsa. Hemen.
Anladın mı? Hadi kendimi de çok fazla nimet.
Öldün ha.
Hı?
Ölmüşsün.
Hı? Aa tamam. Umut abi. Bir mikrofon verir misin abi?
Silah bırak, zıpla abi.
Doşluyor. Tuttum vurdum. Oy kral sil oyunu.
Abi. Selamünaleyküm. Hoş geldin. Duyuyor musun? Abi.
Mikrofonu çıkart.
Alo.
Çıkart.
Çıkart.
Hop vurdum kafayı. Hadi let's go. Kafayı vurdum. Vurdum ya. Hop. <laughs> Çocuğun butonunu kırdım oğlum.
Buton gitti buton.
Oğlum yemin ederim şu oyunu şiir gibi oynamıyor muyum? Bak. Oğlum yukarıdan ne gelmiyorsun, bizi uğraştırıyorsun? He? Aha. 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 Evet.
Sen havadan
Tamam sakin, korktu şu anda. Ayağını sıkacağım. Şimdi yumruk. Gel buraya, ağzına sıçtı mı kızına? Abiye yumruk atıyor bak. <laughs> Öyle gelme dümdüz kardeşim, vururlar seni yar yar. Son koymuş nickini.
Çocuk sen ne diyorsun? Video çekecekti abi.
Video çekiyor şu an.
Put to an end.
Oo! Oley! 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 Kankam üçüncü de acımam. Ne istersen abiş. Eren ne istersen mi? Oğlum bak. <laughs> Kırarım lan butonunu.
Abi.
<laughs>
Yarınki video hazır abi.
Kral bence al bunu, al bunu TikTok at, 10.000 izlenme garanti. Öpüyorum seni. Kendine çok dikkat et.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. Gördüğünüz gibi. Benim adıma demiştim kötü oldu diye de. Neyse. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umut abinin kanalına linki bırakacağım zaten. Aslında o benim <laughs> kanalımı linke bıraksa daha iyi olur da. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.